Sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim ve sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayan arkadaşlar da var. Siz de hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı sakın unutmayın. Paladins'e başlamadan önce videoyu bir durdurun. Hemen ilk önce abone tuşuna basın. Daha sonra hemen devam edebilirsiniz arkadaşlar. Sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Abone olmanız benim için çok önemli. Şimdi Paladins oyununda bir kuşatmaya doğru adımımızı gerçekleştireceğiz. Kuşatmada sıraya katıl diyoruz. Her zamanki gibi bir Paladins oyunu daha startlıyoruz ve Paladins oyunu başlasın diyoruz. Evet arkadaşlar, Paladins oyununun eşleşmesi gerçekleşti.
Siege.
Şimdi hemen Viktor'umuzu tabii ki çekiyoruz.
Select a champion.
Herkes o bak bu çok güzel bir şey.
Customize your champion.
Herkes bir anda karakter aldı, gördünüz mü?
Viktor.
Kiminle oynayacağı belli. Ama şöyle bir şey, karakterini iyi oynayabiliyor. Belli ki onu bilerek giriyor. Bizim gibi Viktor oynuyoruz. Viktor'a giriyoruz direkt. Ama asıl doğru olan şey ne biliyor musunuz? Yani helcimiz var mı deyip kontrol edeceksin. Yani tankın yoksa tank alacak. Mesela bu Sky mesela tank eksik. Şu an tank alması lazım gibi. Ama adam tank oynamayı bilmiyor olabilir. O yüzden ya arkadaşlarınızla girerseniz plan yaparak, proje yaparak herkesin bir karakter ilerletmesiyle, geliştirmesiyle daha iyi olabilir. Sky'ı alacak arkadaş. İki helcimiz var şu an. Bomb King iyi oynayabilirse kazanırız. Bak Bomb King bir önceki elde Bomb King hiç şey alamamıştı. Adam alamamıştı. Onu söyleyeyim. Bu ne abi? Şaka gibi.
You can't intimidate me.
3 helme. Bu ne abi ya? 3 tane destekçiyle mi oynayacağız? Bomb King, Ying, Gronk ve Iola, Viktor. Yani onlar Andexus, Roam, Io, Koga, Shilling. Takım alttaki gibi kurulur abi. Bizim gibi kurulmaz. Yani söylüyorum ya, takım bunun önemi yok. İşte yani önemi yok derken karakterini iyi oynuyorsan kazanabilirsin falan. Ama arkadaş böyle takım kurulmaz ya. 3 tane hel. Göreceğiz. İnşallah yanılırım. İnşallah yanılırım ki oyunu kazanırız. Yani kazanmak için giriyoruz. Ama karşı rakibe de bakınca Roam var. İyi onu destekleyecek.
Let's get this done.
Göreceğiz. Yani burada bilmiyorum ne yapacağız. Yani şu an çok kararsız kaldım. Çok kararsız kaldım. Marifetlere dayandım. Çünkü ateş edeceğiz sürekli. Marifetleri benim vazgeçilmezim zaten de. Ya Viktor'un alması gereken bir şey.
The battle is about to begin.
Yani nasıl yapacağız bilmiyorum abi. Şu an çok şey oldum. Bir düştüm modum bir anda. Göreceğiz. Bakalım arkadaşlarımız seçti. Oynayacağız kardeş. Der gibisinden seçtiler.
5, 4, 3, 2, 1. Let the battle begin.
Heh, oynayın. Oyunu bırakmayın. Şöyle bakayım da.
Koga şurada.
Thanks for the healing. Fire true.
Much better. First blood.
Hayır. Aa, Shield'im burada. Tamam. Şuna dayan. Orta. Orta. Bomb King. Ya işte adam.
Double kill. Thanks. I've got your back.
Be! Ondan topladı topladı bana vurdu, öldüm ya.
May this protect you.
Ulan. Gördün mü ya? Shield'in soldan saldırıyor, tamam mı? Bak sol kanatta durmuş. Uzaktan uzaktan çekiyor. Şimdi ben onun oyununu bozacağım abi.
Pick up the pace. Much. The payload.
Nerede o? Bu kadar basit. O da paket. Gel. Ha, ne yaptın? Hiçbir şey. Ulan bir şey söyleyeceğim. 3 tane helle şu an yükü itiyoruz. Ho ho, vay be. Baba <laughs> saklanıyor orada.
Take our light.
Pusucu ya.
Killing spree.
Bak. Bu da paket.
Double kill.
Where you looking? You're already dead.
Beni öldürdü.
Enemy double kill.
Beni öldürdü. Tamam. Marifetler. Buna dayanacağız. Ulan var ya arkadaşlar yanılıyorum sanırım ha.
Enemy killing spree.
Bilmiyorum ilk el diye mi böyle bir anda şansım oldu, ne oldu?
So scary now. Much better.
Oy.
Not yet.
I feel great.
30 seconds remaining.
We are stronger together.
Oy.
15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Their course is set. Leave this realm.
Overtime. Killing spree.
Tamam.
I can do this all day.
Bu Andrexus'un o şeyini sevmiyorum ama yükü ittik sanırım. Ölmüyoruz lan.
That was a close one.
Ben yük itene kadar yetişir miyim? Yetişemem çünkü yükü ittik. Hayır. Ölmeyin. Ölmeyin, sakın ölmeyin. Hadi be, hadi be. Biraz daha, biraz daha dayanın, biraz daha. Ulan gördün mü be?
Is that blood?
İtemedik be, itemedik be. Tüh. Şu kıl kadar kaldı, kıl kadar. Ben o an işte Andrexus'a işte bak o kadar oyunu oynuyorsun ama işte ne kadar tecrübe edinirsen edin abi, anlık kararlar bizi çok etkiliyor. Andrexus'a o an orada şey yapmasaydım, ateş etmeseydim ve adam biriktiriyor, bana karşı atıyor. Biriktiriyor, bana karşı atıyor.
Point spawning in 15 seconds.
Yani o an orada işte geri çekilseydim, işte kaçsaydım, ateş etmeseydim, mermimi boşa harcamasaydım yani. Çünkü adam orada benim ateş ettiğim aslında savunucu olarak alıyor, bana karşı geri kullanıyor. Bütün sıktığım mermiler kendi kafama sıkmış gibi oldu yani.
5, 4, 3, 2, 1.
Bu kadar. Resmen kendi kafama sıktım orada. Düşüncesizlik ettim yani. Sol kanatta bakalım tekrar bekliyor mu arkadaş?
Did I trick you?
Much better. Not ready.
Bak bak bak, gördün mü? Ama orta yine bizde ya, sıkıntı yok. Bakayım. Aldık aldık. Geldim. Ölmeyin yeter ki. Tek kalmayayım.
Enemy killing spree. Heroes incoming!
<laughs> Kaçamadım lan. <laughs> Ortaya alıyorlar. Oha. Yalnız ultimi kötü kullandım değil mi?
Enemy rampage.
Ultimi kötü kullandım. Bak biz o ilk el olan itecektik.
Medic!
Ortaya dalın.
Overtime. My little friend. Stop the payload. An enemy is unstoppable.
Abi yok. IO'yu almak lazım. IO öldü. IO ölmedi. Bizdeki IO öldü. Onların IO'yu almak lazım. İki itiyorlar şaka gibi. Bir saniye. Hey.
That was a close one. Enemy killing spree.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Great shot!
You're already dead.
Our bond grows stronger.
Tamam. Güzel.
<laughs> Did I trick you? May this protect you.
Gelsinler bakalım. Geliyorlar.
Not yet.
Hayır, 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 hayır.
We are stronger together.
I got your back.
Tamam. Bum. Tamam.
30 seconds remaining. Great shot! 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Tamam. Savunmamızı gerçekleştirdik abi.
Much better.
Savunmamız tamam. Sıkıntı yok. Ultimiz de tamam. Ortaya geçler mi? Bam diye koyarız abi ulti orada. Şimdi. Ruam'ı sen destekliyorsun demek ha? Demek Ruam'ı destekliyorsun <laughs> sen deyip iki kere dağılım aldık arkadaşlar. Dağılıma çok işe yarıyor çünkü hem diğer arkadaşlarımıza da işe yarıyor. Dağılma güzel.
Point spawning in 15 seconds. Ultimate is ready. Ultimate is ready. 5, 4, 3, 2, 1.
Şöyle 5 saniye sonra oyunumuz başlıyor. 4, 3, 2, 1. Soldan saldıracağım. Yine. Aslında hep aynı yerden saldırmak iyi değil ama.
It's up! Come into my circle! Heroes incoming!
Aa, güzel bomb kick, güzel. Orta bizde. Şu an değil. Şu an bizde. Geliyorum.
Not ready. Escort the payload.
Hadi be. Bir sağa geçti, bir sola geçti. Takip ettim kendisini ama olmadı. Olsun, ortaya aldık. Ortadaki adamlara vurmasını engelledim abi. O bile çok iyi bir şey yani.
That was a close one.
İşte sen mücadele ederken başkaları bir şey yapıyorsa bu güzel bir şey.
You're already dead.
It's up!
Quit jerking me around.
Güzel. Şöyle geleyim bakayım. Buradan biz geçemeyiz.
Thanks for the healing.
Yok.
Bring it on!
Vallahi birileri kaçtı sanki, o yüzden kovaladım oraya ama. Bak geliyor.
I've got your back. Much better. Pick up the pace.
Hayır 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 hayır. Tamam, ittiniz mi? İtin. İtemedik. Ama bunu itmemiz lazım ki bizim.
Your sight failed you.
Bunu itmemiz lazım. Hani 35 saniye.
30 seconds remaining. Mirage incoming! 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1.
Çok kötü. Ultimi çok kötü kullandım. Girişimi çok kötü kullandım. Bir tane adam gördüm, hemen gaza geldim. Ben oraya yetişemem.
You're already dead.
Overtime.
Aha. Allah, 3 kişi yoklar. Geldim Allah'ın aşkına. Hadi. Aman tek. Bir kişi.
Bond grows stronger.
Onu aldık. İttik mi? İttik, bu kadar basit be.
Victory.
Güzeldi. Güzel oyundu. Bravo. Bravo abi. 3 helciyle bakın nasıl yanıldım. Başta nasıl kızdım ama. 3 hel mi olur bilmem ne falan filan. Ulan ya. 3 tane helciyle oyunu kazandık değil mi? Arkadaşlar bunu da bir kenara yazıyorum. 3 helciyle oyunu kazandık. Vay be. Helal olsun bize valla. 16 kere katletme, 18 kere de şey yapmışız. Asist yapmışız. 11 kere ölmüşüz. En çok ölen de biziz benim takımda. Güzel oyundu be. Valla Ruan var, Io var, adamlarda Koga var, Andexus, Şirin. Yani adamlar bayağı aslında Atakır oynadı ama. İşte güzel oyun, evet. <laughs> Güzel game, güzel. Good game. Evet arkadaşlar, bir Paladins oyunun daha sonuna geldik. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım. Yorumlarda herhangi bir düşünceleriniz ve yorumlarınız varsa yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna da basabilirsiniz sevgili dostlar. Hepinizi çok seviyorum. Başka bir Paladins oyunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.